Ara transfer döneminin gelmesiyle birlikte Süper Lig'deki takımların transfer yarışı da başladı diyebilirim. Bu transfer döneminde gün gün yaşanan gelişmeleri sizlere akşam altı suları gibi açıklamayı düşünüyorum. Sizden ricam yeni bir kanal olduğumuz için emeklerimize karşılık videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanızdır. Şimdiden teşekkürler. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak Galatasaray'dan başlamak istiyorum çünkü Galatasaray'ın bugünkü transfer gündemi oldukça yoğundu. Galatasaray ara transfer dönemine hızlı bir giriş yaptı. Orta saha takviyesi planlayan sarı kırmızılı ekip eski yıldızlarından Mario Lemina'yı yeniden kadroya katmak için girişimlere başladı. Ayrıca dünyaca ünlü İtalyan menajer George Gardi'nin Kyle Walker transferini tamamlamak için tam yetki aldığı iddia ediliyor. Pep Guardiola'nın Walker'ın ayrılma isteğini doğruladığını da hatırlatalım. Ancak oyuncunun peşinde Milan, Inter ve Suudi Arabistan kulüplerinin de olduğu biliniyor. Galatasaray bugün bununla da kalmadı. Aston Villa ile Diego Carlos transferi için temaslar sürerken, Fransız ekibiyle Mikautadze için yapılan 20 milyon euroluk teklif olumlu karşılanmış gibi görünüyor. Listedeki diğer isimlerin durumu Mikautadze'nin kararına göre şekillenecek. Ayrıca genç yıldız Elye Wahi'yi satın alma opsiyonlu kiralamak istedikleri bilgisi de gündemde. Son olarak Galatasaray'ın İlkay Gündoğan'a 2 yıllık sözleşme ve haftalık 150 bin sterlin maaş önerdiği konuşuluyor. İlkay Gündoğan'ın bir gün Süper Lig'e geleceği aşikar ama o gün bugün mü bize zaman gösterecek. Fenerbahçe'ye geçmeden önce Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'e ayrı bir parantez açmak istiyorum. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Berke Özer ve Ahmet Kutucu transferleri için bizzat devreye girdi. Eyüpspor Başkanı Murat Özkaya ile yapılacak görüşmenin ardından bu transferlerin netleşmesi bekleniyor. Şimdi de Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'nin bugünkü transfer hareketliliği biraz durgun geçti diyebilirim. Elimize bugün sadece sarı lacivertli ekibin defans hattını güçlendirmek için Eintracht Frankfurt'un stoperi Tuta'yı pazartesi günü İstanbul'a getirmek istediği bilgisi geldi. Bakalım ileriki günlerde neler olacak? Evet sevgili izleyiciler, bugün Galatasaray için oldukça hareketli, Fenerbahçe için ise biraz daha durgun geçen bir transfer gündemi oldu. Ama ileriki günlerde ne olacağı bilinmez diyelim ve sözü size bırakalım. Sizce bu transferlerden hangisi gerçekleşir ve Süper Lig'e damga vurur? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki transfer videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.